Merhaba, ben geldim. Bugün size bir sürpriz yapmak istedim. Şimdi 1 numara ve 2 numara diye bunları belirleyelim. Bu birinci fincanımız, bu ikinci fincanımız. Sen kendin fincanını seç bakalım. Olur mu? Kolektif adınadır. Ne zaman denk gelirsen senindir. Hadi bakalım. Umarım sizi mutlu edebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı rica ediyorum. 1 ve 2. Yalnız bir tanesi, şunu söylemeliyim ki inanılmaz karışık. Böyle bir sürpriz yapmak istedim size. Şimdi önce ben 2 numaralı fincandan başlamak istedim. Yani bunu hissediyorum, bu içimden geldi. Bakalım. Öncelikle burada şunu söylemek istiyorum. Çok net. S harfi, adında S olan bir insandan, mesafeli, uzak olan bir insandan haber alacaksın. Alacağın bir haber var. Bu haber çok net bir şekilde çıkmış. Burada bir anahtar var. Ama bir anahtar kırılıyor, yeni bir anahtar inşa ediliyor. Yani burada eğer bir olay bittiyse, bir iş, bir ilişki bittiyse şimdi yeni bir olay inşa ediliyor. 4 vakit var. Bu fincanı seçenler, beklediğiniz mevzuda, beklediğiniz olayda 4 vakit var. Aileler var ama bu aileler böyle küme küme. Yani örnek veriyorum, amcan, senin evin, teyzenin evi, böyle özellikle iki aile birbirine çok yakın ya da aklındaki kişinin bulunduğu ortam. Farz et ki kendi evi ve annesinin, kardeşinin evi. Böyle yakın bir mesafede bir bağlantı var. Burada bir karar verilecek. Burada bir mevzu artık böyle masaya yatırılacak. Yani bir durumun noktalanışı var. Benim gördüğüm bu. Bu dönem çok ciddi yol yapacaksın. Böyle bayağı hareketli bir şekilde bir yerlere gideceksin, geleceksin, gideceksin, geleceksin ama bunlar senin için temiz olacak. Temiz süreç, temiz hareketlilik. Bir araba ya da arabası olan bir insan, beklediğin bir haber, bu haberi alıyorsun ama bu haber sana çok aydınlık bir şekilde gelecek. Bu çok güzel çıkmış. Şimdi şurada Bir kürek düşünün ama nasıl bir şey bu? Çaba, çaba, emek vermişsin. Bu hayatına göre bunu değerlendir. Acaba sen bir iş ortamında mı emek verdin? Sen bir gönül mevzusuna mı bu kadar emek verdin? Sonra emeklerinin boşa gittiğini düşündün de yüzünü böyle bir karanlığa mı kapattın? Umudunun bittiği, umutsuzluğa düştüğün günler, süreçler yaşamışsın. Ama şimdi ayağa kalkmışsın. Eğer ayrılık yaşadıysan bu acı, eğer bir kayıp yaşadıysan bunun acısı böyle bayağı pişirmiş, demlemiş seni yani. E harfi çıkmış. E harfinde, H harfinde, S harfinde kişilerden, hane dışında olan kişilerden haber alacaksınız. Hadi bakalım açalım. Hadi. O. Öyle karışmışsın ki, o kadar karışmışsın ki o beynin hiç susmuyor. Beynin sürekli konuşuyor. Devletle alakalı bir mevzum var. Ama bu mevzu kafanda soru işareti. Çok basit bir şey de olabilir. Ya burada belki bir kayıt işlemin vardır. Çok sıradan bir şeydir. Ama sana yük gibi geliyor. Bunu ertelememeni tavsiye ederim. Bu her neyse bunu yap. Çünkü burada artık böyle omuzlarından inecek, düşecek bir yük var. Bir yerlere hareket etmen gerek. Dedim ya, beynin hiç susmuyor. Olanları o kadar çok düşünüyorsun ki şu fala denk gelen, şu falı seçen kişi 4 bekle, 4 gün, 4 vakit, o kadar kısa bir 4 ki çok keskin, çok net bir haber alacaksın. Bu haber sana gelecek. Bu haber senin önünde. Bu çok güzel çıkmış. Ve burada beklediğim bir konuşma var. Ya bir konuşma yapmak istiyorsun. Konuşma var. Zihninden geçen, ben bunları bunları söyleyeceğim. Bunları söylemeliyim. Bunlar içimde kaldığın bir takım durumlar yaşanmış sanki. Ve bu durumlar dile gelecek. Yani senin burada içinde kalan şeyler, o içinde kalan mevzular artık dile gelecek. Bir şeyler konuşulacak özetle. Benim burada gördüğüm bu. Karşında bir insan var. Senin beklediğin başka, senin etrafında dönen başka. Ya varsay ki biri var, yakandan düşüremiyorsun. Bu kişiye dair de bir haber alacaksın. Oysa ki senin zihninde, kalbinde başka bir olay ama karşındaki bambaşka. Şimdi burada terazi kurulmuş ama terazi Hatta buna terazi demek de doğru değil. Şöyle bir olay var. Bir masa kurulmuş fakat masanın bir bacağı yok. Ya burada bir ilişki ya da bir evlilik zoraki yürütülüyor. Yani bir taraf ısrarcı, bir tarafın çabasıyla süregelen bir birliktelik var. Ama zorla güzellik olmayacak, duyacağın haberler olacak. Bir kadın ve bir erkeğin, şu işareti hep gösteriyorum biliyorsunuz, şöyle oluşu var yani. Bir kadının ve bir erkeğin ters düşüşü var, alacağın haberler var. Burada bir evde ard arda iki hasta olmuş ya da ama bu olmuş olacak değil. Hani bu grip olursun ama iki kişi ard arda. Sanki bir evde, ve bu çok standart bir şeydir. Bir evde iki kişi ya kendini çok halsiz hissedecek, hissetmiş ya da böyle bir hasta yatıp kalkmışlar. Ama bunu neden söylüyorum? Bunun ardından bir haber alınacak. Yani K harfi 5 vakit alacağım bir haber var. Duyacaksın ama özellikle halsiz hissedilmiş bir zamanın ardından gelecek haber var. Burada o kadar mutlu olacağın bir haber alacaksın ki A harfi, Z harfi, temiz bir konuşma, adında olur, soyadında olur. Güzel bir haber seni bekliyor. Burada bir kere çok çirkin biri var. Çirkin bir, ya ben buna erkek falan diyemem. Gerçekten çirkin bir kadın var. Yani sen çirkin bir kadının bir etkisine maruz kalmışsın. Bu nazarıdır, bu bir enerjisidir. M harfi, G harfi, çirkin bir kadın var bir olayın içinde. Bu içindeki dalgalanma, senin başında esen rüzgar artık son bulacak. Çünkü burada bu kadının o olumsuz enerjisi sonlanmış. Ben bunu bazı arkadaşlarımıza da söylüyorum. Hiçbir şey sonsuza kadar devam etmez. İlla ki sonu vardır. Yani kulun zorlamasıyla da hiçbir şey yol almaz. Bir de nasip var. Burada nasiplik bir olay var işte. Yani şu fincanı seçen kişiler, eğer zihninizde böyle tereddütler varsa şundan emin olabilirsin. Bir de nasip var. Yani eğer senin nasibinse seni bulacak. Seni görecek, senin olacak durumlar var. Burada benim gördüğüm o. Üzerine akan o çirkin enerji zaten savrulmuş.
Bak, akıtalım bakalım. Vurmayacağım. Fincan kırıyorum ya. <laughs> Fincanlarımın hep buraları kırık. Vuracağım galiba. <laughs> Şimdi bak. Vallahi ben inatçıyımdır. Evet. Şimdi burada çok güzel. Hemen göstermek istiyorum. Tatam, anlayanlar vardır. İlla ki vardır. Ama benim hissim bambaşka. Şimdi şurada az önce ne dedim? Bir rüzgar esmiş. O rüzgarın içine girmişsin. Ama bu rüzgarı başına estiren arkadaş şu an başka bir olayın içinde. Yani burada sen gerçekten bir zarar görmüşsün. Farz et ki iftiraya uğradın. Farz et ki kötü bir enerji. Farz et ki sana kötü bakan biri. Yani sana dost olmayan, sana iyi gelmeyen bir insan. Şu an gerçekten bir sıkıntının içerisinde. Ve bu kişiye dair iki kişinin yol alması var. Sen bunu duyacaksın. Farz et ki bir ilişki içerisinde ve bu ilişkide yaşayacağı ciddi bir sorun var. İki kişi de o insanlara doğru yol alacak. Ya bunu hissedeceksin, göreceksin, duyacaksın ama buna şahit olacaksın. Burada o kadar çok ağlamışsın ki öyle ya böyle gözlerin oyulmuş ya o kadar çok kederlenmiş, içlenmişsin ki ummadığım muamele diyorsun. Hak etmedim, hak etmedim. Ya herkes kötülüğü kendine yapar, sana aslında yapmaz o kötülüğü. Burada senin aydınlığa dönüşün var. Bir kız çocuğu var. Kız çocuğu olan birine dair de haber alabilirsin. Kız çocuğuyla alakalı bu mevzu her neyse senin adına aydınlık 5 vakit var. 5 vakit temiz bir haber alınıyor. Burada bir yük var, değişim var. Belki biri taşınıyor, belki biri fazlalıkları atıyor. Yani sen üzerinden acaba fazlalıkları mı atıyorsun? Bir anahtar, bir ev, bir iş alanı ama burada derlenme, toparlanma var. Öyle bir ruh haline gireceksin ki bir örnekle şunu sunmak istiyorum. Belki bütün eski çorapları atacaksın, belki eski eşyaları, belki dolabını düzelteceksin. İki defa yapılacak bir düzenleme var. İki yükün Ard arda çıkışı var ama bu seni ferahlatacak. Bu sana çok iyi gelecek. Sırt döndüğün, artık böyle küs olduğun, asla görüşmem dediğin bir insanı ani bir şekilde karşında görebilirsin. Ama olumsuz geçmeyecek. Bu daha çok bir akraba, arkadaş gibi yani. Burada hani çok da böyle sana kötü olan bir insan yok ama bir gönül kırgınlığı var burada. S harfi, S harfi 5 vakit. 2 S ve 5 vakit. Burada bir kapı açılmış. Yüzünde hissedeceğin bir ağrı olacak. N harfi, A harfi, S harfi. Sen özellikle bu fala, sen sana diyorum. <laughs> Bu fala denk gel, bu falı seçen yüzünde şu birkaç gün içerisinde ya bir sızı ya bir şey hissetmişsin ya da hissedeceksin. Ani ama ani şeyler. Bunu bir kere dikkate al, tamam mı? Böyle ihmal etme kendini. Bu saydığım harflere dair de olumlu olaylar yaşayacaksın sen. Ağzına bir mühür vurmuşsun, uzun zamandır susuyorsun. Ama senin konuşacağın zamanlar gelmiş çünkü senin yolun açılmış. O kadar güzel çıkmış ki gerçekten yine bak çocuklu biri, ya bir evde ya bir ya iki çocuk var. Bu evden haber alacaksın sen. Bir dileğin var mı? Tut bakalım. Gördün mü? Ya yine ayrı olaylar ama iki dilek var. İki dileğin birinde özellikle bir kavanoz çıkmış. Yani bu bir şey mi almak istiyorsun? Bir şeyin gelmesini mi istiyorsun? Bir şeyin vaktini mi bekliyorsun? Bu hızlanacak. Diğeri ise bölünmüş, devam etmiş. Yani diğer dileğinde, diğer isteğinde tam olacak. Tamam dediğin anda 2-3 kere bölünme yaşadığın bir mevzu, bu mevzuya dair olumlu bir haber alacaksın. Aslında kalbinden geçen iki olay, yaşamak istediğin iki şey ve bunların da ard arda oluşu var. Hadi bakalım. Bu ikinci falımızdı. Şimdi birinci falı seçen arkadaşlara gidelim. 1. Ha bu arada dışarıdan ağır bir etken var bu ikinci falı seçen kişilerde. Ya bildiğin gözetleniyorsun. Niye dikkat çeken biri misin? Bir özelliğin mi var? Belki fiziksel, belki ruhen, belki mevki. Bilmiyorum ama bir ışığın var güzel. Bu güzel çıkmış. Elim ayağım hep kahve. <laughs> Şimdi birinci falı seçenler. Burada bir nokta, iki, direkt iki ve bir nokta. Bir nokta koymuşsun ya da üzerine konulmuş ama bu aydınlığa dönecek. Bir kere bunu bilmelisin. Bir noktanın aydınlığa dönüşü var. Burada temiz bir nokta, temiz kötü bir olayın artık temize dönüşü var hayatında. Şimdi bak, bu birinci falı seçen arkadaşlar var ya, bir kere düşüncelerinde bir yol var, bir uzaklık var, bir güzergah var ve bu gerçekleşiyor. Yani gidecekse gidiyor, gelen varsa geliyor. Burada bir yolun açılımı var. Konulan noktanın temize dönüşü var. Ve burada bu falı, bak dileğin var ya, direkt yani endişen olmasın, şüphen de olmasın. Ben bunları aynı anda içtim, aynı anda kapattım ve aynı oranda bıraktım. Bakar mısın? Bunun böyle tutması ve gördün. Tutması senin dileğinin gerçekleşeceği anlamına geliyor. Ama çok ağlamışsın, ama o kadar öyle bir keder yaşamışsın ki şimdi zaten derdi olmayan fal videosu dinlemez. Bu ayrı bir olay da. Ama burada senin çok yoğun gözyaşların olmuş. Çisim çisim sığdıramamışsın içine. Bir de birinci fincanı seçenler çok tez canlısın. O sabretme evresi seni iki büklüm etmiş. Öyle bir olaya maruz kalmışsın ki sabretmek zorunda kalmışsın. Bir kere burada bir ayak, senden giden o ayak senin hanene girmesine, girme çabasına ramak kalmış. Ama sen bunu tam şimdi karanlık görüyorsun. Adında F harfi, H harfi olan bir insan, bu insandan haber alınacak. İki evrak, iki kağıt, iki dosya olayı var. Bunları ard arda gerçekleştireceksin. Farz et ki bir eğitim, iş ya da sağlıkla alakalı. Yani iki resmi evrak önünde olacak. Bir E harfi var. Adında E olan bir insanın kendi hayatına dair direkt seninle alakalı olumlu bir haberi olacak. Ya böyle bir pencere düşün, tamam mı? Pencere içinden pencere açılmış. Yani şu an farz et ki sana bir haber gelecek. Olay içinde olay ama temiz, ama güzel. İhtimal vermiyorsun. Ya ben bu yıkımı yaşadım.
Ben bunları yaşadım, ben asla ya asla düzelmem dediğim bir mevzu var. Boşa böyle düşünüyorsun. Çünkü burada bir köprü kurulmuş ve haber içinde haber alacaksın. Bir olay ki bak, yalancı bir kadının zehri burada ne demiştim ben? Bir çirkin kadın vardı. Burada da yalan söyleyen bir insan ama bu bir iftira gibi. Yani senin evine, senin iş ortamına yalan söyleyen bir kadının zehri akmış ve bir kişinin bu sensindir büyük ihtimal, ya ilişkisine ya da işine zarar vermiş. Bu kişiyi, bu senin alanında, bu insana dikkat etmen gerekiyor. Çünkü neden? Her halükarda kendini ayağa kaldırmasını bilen bir kadın. Böyle yalan söyleyen ama nereye kadar söyleyecek? Fakat o atını oynatmış özellikle. İki olay yaşamışsın. Gerçekten haset bir insandan sebep iki olay. Bu olay da kenara alınmış. Ama karanlığı, bu stresi senin üzerinde, haksızlığı kalmış yani. Acaba bir yakının mı var? Uzun boylu bir erkek. Uzun boylu, gösterişli, girdiği ortamda kendini gösteren bir erkekten haber alacaksın sen. Bu erkeğin yaşadığı bir olayı duyacaksın. V harfi, E harfi, Y harfi, bir nokta konulmuş. Burada benim gördüğüm bir süreç, anahtarla alakalı bir bekleme, bu insanlarda o anahtara tabi. Burada beklenilen sıkıntılı bir durum ama senden uzak düşmüş kişiler var. Yani burada bir anahtarın girdiği bir kargaşa olmuş. Böyle bir tartışma, bir hareketlilik. Önce beklenmiş, beklenmiş, sonra da böyle sanki sinirler tavan yapmış. Ya bu tartışmayı sen yaşadın ya da bu tartışmayı yaşayacak olan kişileri duyacaksın. Kilit açılıyor ya. Senin hayatında kilit açılıyor. O kapanan kilit açılıyor. Etrafında bir ayrılık mı oldu? Etrafında ya bir ayrılık yaşanmış ya da o ki Gerçekten ayrılığın ardından, yani değişimin ardından bir yenilik kapısı açılmış. Yani burada bir sayfayı kapatıp ikinci bir sayfayı açmak var. Bu falı seçenler ya sen ya senin zihnindeki insan, belki anan baban kardeşin. Bir defter kapanıyor, bir defter açılıyor. Ama olumlu, ama güzel. Çünkü bu olaya sen de çok mutlu oluyorsun. Burada dikkat etmen gereken, etrafında yalancı bir kadın var. Bu kadın bir yatıyor, bir kalkıyor. Yani pek de karanlığa batmıyor. Ama eninde sonunda tabii gerçek ortaya çıkacaktır. Uğradığın, o maruz kaldığın durum, farz et ki sen göz ardı edildin, sen haksızlığa uğradın ama şimdi bu kişi atını oynatıyor. Ne kadar oynatacak? Önünde bir 6 vakit var. 6 vakit sonra hani ak yüz, kara yüz ortada olacak. Kimin ne olduğu ortaya çıkacak. Burada seçilen kişi bu kadın olmuşsa, desteklenen kişi bu kadın olmuşsa bu kadının gerçek yüzü ortaya çıkacak özetle. Hopa, bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Sanki böyle 3-4 olay, hangi dalı tutmuşsan o dal kırılmış. Artık dal falan tutmayacaksın, kendin ayağa kalkıyorsun. Zaten önemli olan da kendinin ayağa kalkması. Şöyle bir çember düşün. Bir çember içinde 4-5 dal, belki bir çaba, bir şey aradın, bir çare aradın. Bu dalların hepsi elinde kırılmış ama şimdi kendin kendi yolunu açıyorsun. Burada kendin çıkacaksın. K, A, şu fala denk gelen, adında K olan, adında A olan bir kişiden çok net haber alıyorsun. Sen kalbine dair bir mevzu, içine işleyen bir mevzu, bir beklenti, bunun haberi geliyor. Ama aynı zamanda bir kapı. Yani bu garip bir beklenti. Sanki ard arda mutluluk yaşanılacak. Önce beklediğin olay gerçekleşecek ve ardından o kapı gerçekleşecek. Kısa bir yola gideceksin. Ansızın, alakasız o yolda bir buluşma gerçekleşiyor. Bu güzel çıkmış. Sanki birini karşılayacaksın, evine getireceksin. Böyle sanki bir karşılama ama güzel bir ortam. Her yerim kahve.
Ya şu an bu bir numaralı fincanımı seçen kişi içine sığdıramadığı bir şeylere maruz kalmış. Sanki göz ardı edilmiş, sanki biri seçilmiş. Ama o seçilenin yüzü ortaya çıkacak işte. Burada dedim ya, fincanı açarken bir ayak evine girme çabasına kalkışacak. Yani senden giden, belki seni kıran, belki seni inciten sana dönme isteğinde bulunacak. Ama bunun önünde bir süre sonra duracaksın. Ya aslında burada artık istemeyeceğin durumlar var senin. Ya kırılmak, dökülmek, artık istemeyeceğin durumlar içerisindesin. Bu belki bir işten ayrıldın, o işten geri çağrılacaksın. Belki bir ilişki bitti, o ilişki, o bitiren kişinin geri dönme durumu olabilir. Ama bir süre sonra sen sırt dönüyorsun. Burada şöyle göstereyim bu arada. Bakar mısın? Dimdik bütün karanlığı arkanda bırakmışsın. Burada ayakta duruyorsun. Başında ama sen çok ağlıyorsun ya. Yani bu kadar kendini heba etmesen, başında şu an bir olay var. Şu an bir ağırlık, bir sıkıntı içinden atamıyorsun. Bakar mısın? Ama bu ağır bir etken değil. Çünkü sen daha kötülerini arkanda bırakmışsın. Böyle hafif bir sıkıntı. Yani şöyle başında esen hafif bir rüzgar pardon. Eğer gerçekten kendini toparlarsan bu durumu atlatıyorsun. Yani bu o bir nebze kalan sıkıntı senden gidiyor. Z harfi, A harfi yine çıkmış çok yakınında. H harfi, Z harfi, A harfi. Özellikle H harfinde olan kişi böyle bir köprünün ağzına gelmiş. Böyle ard arda haberler geliyor buradan. Ben ne dedim? Burada dedim sana zarar veren yalancı, gerçekten yalancı. Bu kadın, buna erkek diyemem ben. Bunun bir şeyi ortaya çıkacak. Bir olayı patlayacak, duyacaksın yani. O kadar çok kişinin üzerine nokta koymuşsun ki bakar mısın? Nokta içinde nokta, nokta içinde nokta. Yani ben diyebilirim ki artık inanıp güvendiğin belki bir kişi, iki kişi var, belki yok yani. O kadar hırpalanmışsın.
Sakin olun, olur mu? Özellikle bunu seçen, bu fincanı seçen kişi sabırlı ol, olur mu? Sakin ol, sabırlı ol. Çünkü eğer sabırlı olursan, eğer bu ah etmeyi bırakırsan, çünkü canın yanıyor. Kimseye beddua etmeyin, kimseye özellikle bu belki 10 gün, böyle 10 gün, 12 gün ağır söz sarf etmeyin. Sabırlı olun, sakin olun. Çünkü burada ağzından çıkan kötü bir söz sana sonradan zarar verebilir. O yüzden sakin olun, sabırlı olun. Yani Allah'a bırakın olayı. Çünkü burada senin yolun açılacak. Hadi bir dileğin var mı? Hadi tut bakalım. Bak ne kadar karışmışsın, görüyor musun? Ya burada çok karışmışsın. Müdahaleler olmuş. Yani burada senin hayatına müdahale edilmiş. İşse müdahale var. İlişki ise başkalarının engeli var. Ve böyle özellikle sıralı 3 kişi etken, problem, araya girilmiş. Ama bunlar bölük pörçük arkanda kalacak. Ya çok sabırlı olman gerek. Gerçekten bunları zaten dışa atmışsın. Bunların etkisinden kurtulacaksın. İstediğin şeyde, dilediğin şeyde gerçekten çok üzüntü yaşamışsın. Çok karışılmış olaya ama şimdi net bir şekilde olacak. Ya bu arada şöyle bir şey var. Belki bir gönül mevzusudur. Belki aklındaki kişinin hayatına çok müdahale ediliyordur. İşte bunlar arkada kalıyor. Uf. <laughs> Hadi bakalım. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı rica ediyorum. Böyle alma verme dengesi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.